Selamlar canlar, bugün sizlerle PUBG Mobile Lite'dayız arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle bir şey söyleyeceğim sizlere arkadaşlar. İnşallah önerirsiniz beni. Arkadaşlar biliyorsunuz sezon gelecek, az kaldı, 7 gün kaldı. 7 gün değil de 5 gün kaldı arkadaşlar. İnşallah güzel şeyler gelir de seviniriz. Evet arkadaşlar, şimdi sizden de benim içimde ne kaldı sizlere bildireceğim bunları arkadaşlar. Benim bot gibi oynamamı görüyorsunuz. Hep ölüyorum. Bir güzel oyun çıkartamıyorum. Ben de Baydoğan gibi oynayabilmiyorum. Rezemert gibi oynayabilmiyorum. Ama bunların sebebi de sizsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi siz kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Arkadaşlar benim iyi oynamam için sizden destek istemem lazım. Yani bu nasıl bir destek? Siz bana ne oluyor lan? Kankalar durun. Aynen arkadaşlar, siz bana abone olursanız ben 200 aboneye 300 aboneye geçersem kendime bir telefon alırım arkadaşlar. Oradan oynarım. Bu telefonu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Ama bunların da yapmak için sizden destek istiyorum. Kanalıma abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Söylemeyin ki bu bot lan, bunu ne yapayım lan, sen botsun. Arkadaşlar şimdiden bana destek olursanız ben de kendime bilgisayar alacağım. Ben 3000 4000 aboneyi geçersem ben de kendime bilgisayar falan alacağım arkadaşlar. Kamera alacağım. Yani bunlardan sizden destek istiyorum. Al arkadaşlar, bir maça geliyorum. Gördüğünüz gibi bot gibi oynuyorum. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda uçak kullanan benim ama bir dakikaya ölüyorum. Şu an MS'imi de görüyorsunuz. Yeni bir telefon almak için MS'imi düzeltmem lazım ama bunlar da sizin desteğinizi diliyorum. Bakın arkadaşlar, düştüğüm anda ölüyorum bak. İzleyin izleyin şimdi. Şimdi bana silah geldi ya, ben bot. Kanka sesim geliyor.
Qaqa ala, qaqa. Qaqa necəsən?
Kanka bazı galiba.
Qaqa necəsən ay qaqa, gəl, gəl. Qaqa necəsən? Qaqa Azərbaycanlısan? Qaqa.
Adın nədir Ayda? Bir də adı deseydin. Hə, deyir ki, sən vur. Ay, deyir ki, sən vurum adıma bax. Ha, qoy vursun, vur qaqa. Hə, adı nədir? Hə, qalxız. Adına baxamadım. Baxa bildin. Qaqa bir dənə də, qaqa bir dənə də vurarsan. Qaqa, mənə vur yenə. Gözlə. Gözlə. Gözlə, qoy vursun, qoy çəkim. Hə, adı çəkdim qaqa. Qaqa, adı çəkdim qaqa. Öpürəm qaqa, ürəksən. Sənin kimlər var burada? Burada sənin kimlər var qaqa.
Aynen kanka.
Qaqa gəl ya, hələ deyirsən orada qaqa. Ayda. Qaqa, da dostun hardadır qaqa?
Kanka bunlar gibi arkadaşlar ya ya.
Dostun hardadır qaqa? Dostun hardadır, gedək dostu gətirək. Dostun hardadır, gedək dostu gətirək.
Dostun oradadır, gedək. Dostun orada get qurtarsın. Alın da, dedim başı canım çox.
Ay qaqa, get, dostun hardadır?
Kankalar böyle arkadaş olsun ya. Çok güzel arkadaşlar.
Qaqa, dostun hardadır? Qaqa, heç nə olmaz qaqa, sən vuraq, amma adı skaçat eləmişəm qaqa. Sən dostluq atsam, Allah haqqı sən dostluq atsam, yaxşı qaqa. Qaqa, sən dostluq atsam, öldürüm. Öldürüm qaqa. Yaxşı öldürmürəm, dostu çağır. Canım bir, yəni dostu çağır.
Allah.
Dostu çağır qaqa.
Bunlara bir şey atayım.
Yaxşı qaqa, səni onda öldürürük bir. Adı yenə də skaçat eləyəcəm qaqa. Allah'a əmanət ol, öpürəm qaqa, ürək sənsin. Sənin kimi adamlar var burada. Çox sağ ol qaqa, öpürəm. Sən ürəksən qaqa.
Lan öldürsene lan, öldürmedi.
Görüşərik qaqa.
Aynen arkadaşlar, böyle arkadaşlar çok seviyorum. Cansınız arkadaşlar videoyu izliyorsanız. Yani şunları bir izleyeyim de. Oğlum, oha lan, arkadaşını öldürdüler. Allah kanka bot öldürdü. Hadi arkadaşlar videomuz bu kadar da like atmayı. Eğer siz de benim konuştuklarımı dinlediyseniz inşallah denersiniz. Hadi cansınız.